Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Saatler 18'i gösterirken Altaş TV Ana Haber'le karşınızdayız. Bugün de gündemin öne çıkan başlıklarını sizlerle buluşturacağız diyelim ve bültenimize de geçelim. Dün tarihi bir ana şahitlik ettik hep birlikte. Yerli otomobil olan TOGG'un ilk üretim modeli banda indi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaptığı konuşmada 60 yıllık hayali gerçeğe dönüştürdük dedi.
Alkışlar hiç kesilmesin. Bravo!
Ve işte
Bravo! İşte Türkiye'nin
hareket etti. Türkiye'nin ilk akıllı cihazı.
60 yıllık rüya gerçek oldu. Yerli otomobil TOGG'un seri üretiminin yapılacağı Gemlik Kampüsü düzenlenen resmi törenle açıldı.
Erdoğan kontrolünde. Tabii orada TOGG çalışanlarının Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yoğun bir ilgisi var.
Düzenlenen törene Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katıldı. Erdoğan öncesinde fabrikayı gezdi. Çalışanlarla birlikte hatıra fotoğrafı çektiren Erdoğan aracın test sürüşünü de yaptı. Ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın direksiyon koltuğunda oturdu. Anadolu Ateşi kırmızısı araç banttan indi. Cumhurbaşkanı Erdoğan üretim bandından aldığı aracı konuşma yapacağı sahneye kadar getirdi. Erdoğan bankalara da TOGG için uygun kredi çağrısında bulundu. Cumhurbaşkanı'nın açıklamasına göre otomobilin ön satışı Şubat ayında başlayacak. Fiyat da bu tarihte belli olacak.
Hemen TOGG tesisinin yanındaki 609 bin metrekarelik arazide inşa edilecek batarya fabrikasının temelini yakında atıyoruz. Bugün seri üretim bandından çıkan araçların test ve sertifikasyon süreçleri hemen başlıyor. TOGG Avrupa yollarının da tozunu attıracağı için o pazarlarda aranan teknik yeterlilik belgesine sahip olacak. Dolayısıyla TOGG'u inşallah 2023'ün ilk çeyreğinin sonunda yollarımızda göreceğiz. Vatandaşlarımız TOGG siparişlerini Şubat'ta başlayacak ön satışla birlikte verebilecekler. TOGG'un fiyatının piyasa şartlarında rekabetçiliğini sağlayacak şekilde tespit edileceğine baba yiğitlerle beraber karar vereceğiz. Sanıyorum ön satışın başlayacağı Şubat ayında TOGG'un fiyatı da açıklanacaktır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan törende TOGG'un renkleri arasında Karadeniz yeşili olmasını da istedi.
Yani şimdi Karadenizlilere yanlış yapıyorsun. Yani Karadeniz dediğin zaman akla yeşil gelir. Yeşilin olmadığı böyle bir durumda bizi üzer.
Tamam mı? Gürcan.
TOGG'un seri üretiminin yapılacağı Gemlik Kampüsü'nün açılışına Ordu'dan da pek çok isim katıldı. Onlardan biri Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler ve MÜSİAD Ordu Şube Başkanı Servet Altaş oldu.
Nasıl bir televizyon varsa önünüzde boydan boya bir ekranımız var.
Türkiye'nin yerli otomobili TOGG için serüven artık resmen başladı. Banttan inen ilk TOGG dünya basınında geniş yer bulurken düzenlenen törene hem dünyadan hem de Türkiye'nin dört bir yanından yoğun katılım oldu. TOGG'un seri üretiminin yapılacağı Gemlik Kampüsü'nün açılışına Ordu'dan birçok önemli isim de katıldı. Ordu'dan törene katılan isimler arasında Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler de yer aldı. Güler törenden fotoğraf paylaşarak 60 yıllık hayal gerçeğe dönüştü. İnanınca oluyor, yapınca oluyor notunu düştü. Türkiye'nin otomobili TOGG'un seri üretiminin yapılacağı Gemlik Kampüsü'nün açılışına MÜSİAD Ordu Şube Başkanı Servet Altaş da katıldı. Tarihi günle ilgili değerlendirmelerde bulunan Servet Altaş, ülke olarak büyük projelere alışsak da kendi otomobilimizi üretmek ayrı bir mutluluk ve gurur veriyor. Temennimiz otomobilimizin ihracat törenine de katılmak dedi. Aynı zamanda Altaş Şirketler Grubu Yönetim Kurulu üyesi olan MÜSİAD Ordu Şube Başkanı Servet Altaş, TOGG'un üzerine Altaş TV imzası atmayı da ihmal etmedi. Giresun Şebinkarahisar'da yayla evlerinde, iki yayla evinde hırsızlık gerçekleştirilmişti. Yapılan araştırmalar sonucunda şahıslar yakalandı. İki kişi de aslında Sivas'ta çaldıkları malzemeleri satarken suçüstü yakalandı. Sivas'ta bu malzemeleri 20 bin lira karşılığında satacaklardı eğer yakalanmasalardı ama istihbarat sonucunda yakalandılar ve şahıslar tutuklandılar diyelim ve bir sonraki haberimize geçelim. Ordu'da 29 Ekim coşkusu büyük bir heyecanla kutlandı. Hem Cumhuriyet yürüyüşü yapıldı hem de Cumhuriyet şöleni gerçekleştirildi. Ordu'da 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri kapsamında Cumhuriyet yürüyüşü düzenlendi. Ordu Valiliğince organize edilen ve Ceren Özdemir Meydanı'nda başlayan etkinlikte katılımcılar Türk bayrağı ve meşale taşıdı. Bando takımının da eşlik ettiği yürüyüş Süleyman Felek ve Sırrı Paşa caddeleri güzergahını takip ederek Büyükşehir Belediyesi binası önünde tamamlandı. Etkinliğe Vali Tuncay Sonel, Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Celal Tezcan, kurum yetkilileri, siyasi parti temsilcileri ve vatandaşlar katıldı. Yürüyüşün ardından Cumhuriyet Şöleni gerçekleştirildi. Türk Halk Müziği sanatçısı Elif Buse Doğan etkinlik çerçevesinde konser verdi.
Müzikseverlerin ilgi gösterdiği konserde Doğan, halk müziğinin sevilen bazı eserlerini seslendirdi. Şarkılara sanatseverler de eşlik etti. Sanatçı Doğan, ellerinde Türk bayrağı taşıyan seyircilere "Bir Başkadır Benim Memleketim" şarkısını seslendirerek konserini tamamladı. Doğan, Cumhuriyet Şöleni'nde Ordu'da bulunmaktan dolayı mutlu olduğunu belirterek etkinlik için Vali Sonel'e teşekkür etti. Sanatçıya çiçek hediye eden Vali Sonel, Cumhuriyet'in kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarıyla tüm şehitleri rahmet, kahraman gazileri minnetle andığını dile getirdi.
Bizim için ve ülkemiz için bir değer. Kıymetli Elif Buse Doğan hanımefendi hakikaten türkü tadında bir akşam yaşatıyor hepimize. Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü Cumhuriyetimizin 99. yılında ve silah arkadaşlarını, canlarını seve seve feda eden beyaz ay yıldız uğruna ve bu aziz vatana tüm şehitlerimizi, tüm kahraman gazilerimizi sizlerin huzurunda bir kez daha rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. Rabbim bu birlik ve beraberliğimizi daim eylesin.
TOKİ'nin İlk Evim İlk İş Yerim projesine başvuranlar için şimdi bir uyarı niteliğinde haberimiz var. Eğer başvuru yapacaklar, projeye başvuracaklar varsa yarın projenin başvurusu için son gün. Bu zamana kadar da 8 milyona yakın vatandaş bu proje için başvuruda bulundu. Müracaatlar tamamlandı. Tekrardan uyarımızı yapalım. Yarın bunun için son gün, eğer başvuru yapacaklar varsa yarın gün içerisinde yapması gerekiyor diyelim ve bir sonraki haberimize geçelim. Ordu Büyükşehir Belediyesi Kumru ilçesinde yol üzerinde 4 tane okulunda bulunduğu yeri asfaltla buluşturdu. Ordu Büyükşehir Belediyesi grup yollarının yanı sıra ilçe merkezinde de asfalt seferberliğini sürdürüyor. Fen İşleri Dairesi Başkanlığı ekipleri tarafından altyapısı tamamlanarak sıcak asfaltla buluşturulan cadde ve sokaklar ihtiyaçlara cevap verebilecek bir yapıya kavuşuyor. Asfalt seferberliğiyle 19 ilçeyi adeta şantiyeye çeviren Ordu Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı ekipleri Kumru ilçe merkezinde asfalt çalışması başlattı.
Kumru halkının ve ilçe dışından gelenlerin yoğun olarak kullandığı yol üzerinde 4 okulun bulunduğu Samur Mahallesi Okullar Caddesi yapılan çalışmalarla sıcak asfaltla kavuştu. Çalışmalar kapsamında 400 metrelik bir alanı sıcak asfalta kavuşturan Fen İşleri Dairesi Başkanlığı ekipleri geriye kalan güzergahda yakın zaman içerisinde asfaltla buluşturacak. Asfalt çalışmalarını memnuniyetle karşılayan mahalle sakinleri desteklerinden dolayı Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'e ve emeği geçenlere teşekkür etti. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda Ordu renkli görüntülere sahne oldu. Bir görüntüde Ordu Yasonburnu'ndan geldi. Ordu Dalış Kulübü Türk bayrağını Karadeniz'in hırçın sularında dalgalandırdı. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı Türkiye'nin doğusundan batısına her ilinde olduğu gibi Ordu'da da büyük bir coşkuyla kutlandı. Cumhuriyet Bayramı'nın 99. yıl dönümü kutlamaları kapsamında Ordu'da çeşitli törenler ve etkinlikler gerçekleştirildi. Cumhuriyet Yürüyüşü ve Cumhuriyet Şöleni'nin yanı sıra Karadeniz'in hırçın sularında da etkinlikler vardı. Ordu Dalış Kulübü Karadeniz sularında Türk bayrağı açtı. Türkiye Cumhuriyeti'nin 99. yıl dönümünde Dalış Kulübü Başkanı Hakan Güney önderliğinde 4 kişilik bir ekip Karadeniz'in sularında Türk bayrağını dalgalandırdı. Dalış etkinliği Ordu'nun önemli tarihi yerlerinden olan Yasonburnu'nda gerçekleştirildi. O anlar hem drone'la hem de cep telefonlarıyla kayıt altına alındı. An be an görüntülenen anlar tüyleri ürpertti. Mesudiye Belediye Başkanı İsa Gül, Mesudiye Belediyesi Öğrenci Pansiyonu'nda incelemelerde bulundu. Burada öğrencilerin taleplerini dinledi. Çözüm noktasında neler yapılması gerekiyorsa yapacağız dedi.
Eyvallah gençler.
Başkan Gül bu kez ilçedeki öğrencilerle bir araya geldi. Mesudiye Belediye Başkanı İsa Gül, Mesudiye Belediyesi Öğrenci Pansiyonu'nda incelemelerde bulundu. Öğrencilerle sohbet edip sorunlarını dinleyen Başkan Gül, sorunların çözümü adına girişimlerde bulundu. İlçedeki öğrencilerin sorunları içinde gerekli adımları atacaklarını belirten Başkan Gül, Mesudiye Meslek Yüksekokulu'nda okuyan öğrencilerimizin çözebildiğimiz sorunlarını kısa zamanda çözüme kavuşturduk. Çözemediklerimizi Mesudiye Kaymakamımız ve üniversite yetkilileriyle görüşeceğiz dedi.
Mesudiye Belediyesi öğrenci pansiyonumuzu gezdik. Gençlerimizle sohbet ettik. Onların sorunlarını dinledik. Onların dertlerini dinledik. Mesudiye Belediyesi olarak Mesudiye Meslek Yüksekokulumuzda okuyan öğrencilerimizin Çözebildiğimiz sorunlarımızı kısa bir zamanda çözüme kavuşturduk. Çözemediklerimizi de yine ilçe kaymakamımızla, üniversitemizle görüşeceğiz ve daha böyle yaşanılabilir, daha rahat etmiş oldukları bir pansiyona, bir yurda devam etmiş olacağız.
Mesudiye Belediyesi olarak tüm imkanlarımızı kullanarak gençlerimizi en iyi şartlara kavuşturduklarını ifade eden Başkan Gül, öğrencilere başarılar diliyorum ifadelerine yer verdi.
Biz Mesudiye Belediyesi olarak tüm imkanlarımızı kullanarak gençlerimizin en iyi şartlarda, en güzel şartlarda, belki de bütçe olarak en az para ödeyerek kalabildikleri bir ortam oluşturmaya çalıştık. Ben memnun olarak buraya gelen, devam eden Türkiye'nin birçok ilinden gelen tüm öğrencilerime teşekkür ediyorum. Mesudiye Belediyesi olarak onların yanındayız. Onlarla bir ilgili ne gerekiyorsa yapmaya devam edeceğiz. Ben kendilerine zihin açıklığı diliyorum.
Ben Birsen 6. Olağan Genel Kurulu'nu gerçekleştirdi. 3 aday başkanlık için yarıştı. Belediye ve Özel İdare Çalışanları Birliği Sendikası Ordu Şubesi 6. Olağan Genel Kurulu'nu gerçekleştirdi. Genel Kurula Milliyetçi Hareket Partisi Ordu İl Başkanı Naci Şanlıtürk, Ben Birsen Genel Başkan Yardımcısı ve Teşkilatlanmadan sorumlu Nurettin Sever ve sendika delegeleri katıldı. 3 listeyle gidilen seçimde mevcut Başkan Rahmi Çakar, Hüseyin Öztürk ve Zeki Umut başkanlık için yarıştı. Ben Birsen Genel Başkan Yardımcısı Nurettin Sever seçimin hayırlı olması dileklerinde bulundu.
Bugün Ordu Şubemizin 6. Olağan Genel Kurulu'na katılıyoruz. Bu vesileyle Ordu Şubemizin 6. Olağan Genel Kurulu'nun şölen havası içerisinde geçmesini temennisiyle Nurettin Sever, Ben Birsen Genel Başkan Yardımcısı, teşkilatlanmadan sorumlu. Bu vesileyle biz de inşallah bugün burada şölen havasında 6. Olağan Genel Kurulumuzu inşallah gerçekleştireceğiz.
Mevcut Başkan Rahmi Çakar, Hüseyin Öztürk ve Zeki Umut'sa seçime dair duygu ve düşüncelerini paylaştı.
Bugün 30 Ekim 2022 tarihi itibariyle Ben Birsen Ordu Şubemizin 6. Olağan Kurulu'nu yapmak için burada bulunuyoruz. Seçime 3 arkadaşımızla katılıyoruz. Biz önceki dönem başkanı olarak hayırların vesile olmasını diliyoruz. 158 tane delegemiz var. 158 oy kullanılacak. Seçimi inşallah hayırlısıyla, hayırlısı olan kazansın diyorum.
İnşallah memurlarımız için hayırlı bir seçim geçer. İyi bir ortamda olur. Memurlarımızın hakları için iyi bir kazanım olur. Memurlarımıza, ülkemize hayırlı bir seçim olmasını temenni ediyorum. Rabbim utandırmasın. İnşallah hayırlara vesile olur.
Arkadaşların, üyelerimizin daha güzel hizmetler alabilmesi için, daha aktif olabilmeleri için elimizden geleni yapmaya çalışacağız inşallah seçildiğimiz takdirde.
3 listeyle gidilen seçimde delegeler oylarını kullandı.
Son gelen bilgilere göre Ben Bir Sen 6. olan kongresi gerçekleştirildi. Artık seçimde sonlanmış oldu ve mevcut başkan Rahmi Çakar 78 oy alarak güven tazeledi. Başkana buradan tebriklerimizi iletiyoruz. İnşallah yeni güzel bir sezon olur kendisi için diyelim ve bir sonraki haberimize geçelim. Büyük Birlik Partisi genişletilmiş il istişare toplantısını il başkanlığında gerçekleştirdi.
Haftalık, aylık yaptığımız toplantılardan bir tanesini bugün yapıyoruz. Aylık yaptığımız genişletilmiş bir istişare toplantısıdır bu partimizin. Bugün burada ilçelerden gelen arkadaşlarımızla birlikte bir de Nevşehir Üniversitesi'nden ve Bursa'dan iki tane öğretim görevlisi olan arkadaşımız var aramızda. Bir de hukukçu, siyasette etik kuralları ile ilgili çalışma yapan, kitap hazırlayan bir arkadaşımızın 15'er 20'şer dakikalık konuşmaları olacak. Programımıza böyle bir farklılık olacak. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu şehit liderimizle de ilgili Ömer Umur diye bir öğretmen arkadaşımızın siyasette Büyük Birlik Partisi ile ilgili kitapları olan bir arkadaşımızın da rahmetliyle ilgili sunumları olacak. Bugün asli yapmak istediğimiz bizim kendimizden daha çok bu üç tane konuşmacımızı teşkilatımızdaki arkadaşlarımızla tanıştırma, onlara neden siyaset bilimi üzerine doktora yapıyorlar, bunu sorma ve onun cevabını alma. Çünkü siyasetçi sokaktan efendim ilkokul, ortaokul, lise mezunu, üniversite mezunu olabilir. Mesela ilkokul ya da ortaokul mezunu bir insan çok rahat milletvekili olabilir ya da belediye başkanı olabilir. O zaman siyaset bilimi çok mu önemli ki bununla ilgili doktora yapılıyor? Efendim doçent olunacak, profesör olunacak ve bilimsel bir çalışma yapılıyor. En azından bu konular üzerinde kendi arkadaşlarımızı bilgilendirmiş olacağız. Bizim için bazen 5000 oydan daha kıymetlidir bir ya da iki tane insanın bu ülkeye kazandırılması.
Ordu'da hizmete açılan Ulu Cami Halk Kütüphanesi ve Millet Kıraathanesi öğrencilerin çekim merkezi haline geldi. Büyükşehir Belediyesi'nce Altınordu ilçesindeki Ulu Cami'nin zemin katı yaklaşık 5 ay önce 20 bin kitap kapasiteli kütüphaneye dönüştürüldü. Ulu Cami Halk Kütüphanesi ve Millet Kıraathanesi 430 metrekare kapalı alanında öğrencileri ve araştırmacıları ağırlıyor. Tekli ve grup çalışma alanlarında klima ve sınırsız internet kullanım imkanı sunan kütüphanenin kafesinde ise ücretsiz çay ve çorba ikramı yapılıyor.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, gönül belediyeciliğine kütüphanelerle devam ettiklerini söyledi.
Yaptığımız kütüphaneyle 20.000 kitap bulunmakta. Onun dışında her kesime hizmet yapmaktayız. Dolayısıyla böyle güzel bir ortamda hem derslerini çalışıyorlar, her türlü çalışmalarını yapıyorlar. Güzel bir ortam var. Aynı zamanda da her kesime hitap ettik için de diğer vatandaşlarımız da, hemşehrilerimiz de oradan yararlanabiliyorlar. Burada masa tenisi gibi spor yapma imkanları var. Güzel bir ortam, sıcak bir ortam. Şimdi burada yaptığımız bu Ulu Cami'nin altında açtığımız bu kütüphanenin sayılarını artırmak amacıyla projelendirme çalışmalarımız devam ediyor. Bundan sonra bir gençlik merkezi de ayrıca zaten kuracağız. Bununla birlikte ordumuz hem entelektüel kesime hem genç kardeşlerimize hem de halkımızın diğer kesimlerine hizmet etme imkanını böylece bulmuş olacağız.
Kütüphaneyi kullanan öğrencilerse yapılan bu hizmetten oldukça memnun.
Uzmanlık sınavına çalışmak için burada bulunuyoruz. Yani ortam sessiz olduğu için buraya geliyoruz. Her gün geliyoruz neredeyse biz arkadaşımla beraber.
Samsun'dan geliyorum. Burada tıp fakültesi okumak için geldim Ordu Üniversitesi'nde. Son sınıf öğrencisiyim. Buraya TUS'a hazırlanmak için geliyoruz. Sessiz olduğu için ve işte açık olduğu saatler uygun olduğu için geliyoruz. Verilen hizmetlerden dolayı herkese teşekkür ediyoruz.
YKS'ye hazırlanıyorum. İkinci senem. Buranın daha sakin ve sessiz olduğu için tercih ettim. Çünkü artık sınava çalışmak için daha sakin bir ortama ihtiyacımız var. O yüzden burada daha verimli geçeceğini düşündüğüm için buradayım. Ücretsiz internet olması da tabii ki olumlu bir etken.
Kütüphane bizim kültürümüzün temel unsurlarından bir tanesi. Yani kitap bizim en büyük yol göstericimiz. Dolayısıyla bu kitap sevgisini, okuma sevgisini ve aynı zamanda da ders çalışma ortamlarını hazırlamak belediyelerin asli görevlerinden biri haline geldi.
Ergin Karlıbel Sanat Merkezi bu yıl Cumhuriyet'in 100. yıl anısına Yüz Yüze isimli karma sergisini açtı. Ordu'nun kültür ve sanat alanında gelişimine katkı sunmak amacıyla 2021 yılında Ordu halkı ve sanatseverlere kapılarını açan Ergin Karlıbel Sanat Merkezi yeni dönemi Cumhuriyet'in 100. yılı anısına Yüz Yüze isimli karma sergiyle açtı. Farklı üniversitelerden akademisyen ve sanatçıların katıldığı sergide 50 sanatçının 50 eseri sergilendi. Protokol üyeleri, sivil toplum kuruluşları temsilcileri ve çok sayıda sanatsever bu sergide bir araya geldi.
Ergin Karlıbel Sanat Merkezi Danışmanı Nihat Sezer Sabahat, geçen bir yılda 72 sanatçının 185 eserini Ordulularla buluşturduklarını söyledi.
Geçen yıl Aralık ayında faaliyete geçen Ergin Karlıbel Sanat Merkezi'nin birinci yılını doldurduk ve geçen yıl biz 6 sergide 72 sanatçının 185 eserini Ordulularla buluşturduk. Bu bizim için iyi bir başlangıçtı, iyi bir rakamdı ve Ordulu sanatseverleri farklı üniversitelerden akademisyenlerle buluşturmak bize büyük bir gurur verdi.
Sabahat, Cumhuriyet'in 100. yılına adım adım yaklaşırken 3 yıllık programın sanat merkezi için başladığını kaydetti.
Bu yıl ikinci yılımıza adım adım girerken aynı zamanda da Cumhuriyet'in 100. yılına doğru yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Bu vesileyle başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Misak-ı Milli sınırları için şehit olan tüm şehitlerimizi şükran minnetle yad ediyorum. Gelecek yıl 100. yılını kutlayacağız. Biz bu yıldan 100. yıl programımızı aslında başlatmış olduk. İlk sergimiz Yüz Yüze sergisini bugün açıyoruz. Yüz Yüze sergimizde 50 sanatçının 50 eseri var. Dolayısıyla bugün bunları size sergilemekten tekrar biz büyük bir onur duyacağız. Önümüzdeki yıl 100. yılda daha kapsamlı yine Yüz Yüze sergisinin devamı olan biz 3 yıllık bir program içinde bu 100 yıl anmalarını devam ettirmek istiyoruz. Sizlerle buluşturacağız.
Ergin Karlıbel Sanat Merkezi'nde 30 Haziran 2023 tarihine kadar 7 kişisel, 2 üniversite sergisi olmak üzere 9 sergi açılacak. Bu son haberimizle birlikte bültenimizi noktalıyoruz. Yarın 18.30'da tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.